Kongremiz başlıyor. Değerli basın mensubu arkadaşlar, kurulu üyelerimiz, kıymetli TÜRSAB üyelerimiz, turizm sektörünün kıymetli temsilcileri, saygıdeğer konuklar, Turizm Kongresi ile seyahat acentaları başta olmak üzere turizm sektörünün tüm paydaşlarını bir araya
Şunu da hep ifade ettim. Esasında turizme bakarsanız turizm bir değerler zinciri arkadaşlar. Bu değerler zinciri içerisinde acenta var, rehber var, yeme içme üniteleri var, oteller var. Tur operatörleri işte acentaların içinde alırsak. Esasında bu bir zincirin hepsinin bir parçası. Olmazsa olmazımız. Yani turizm deyince acenta da olacak, otel de olacak, rehberlik de olacak, yiyecek içecek üniteleri de olacak. Ki bunların hepsi bu olguyu gerçekleşecek ki bu, bunun bir önemli ayağı da mutlaka ulaşım olacak. Bu değerler zinciri esasında turizm sektörünü oluşturuyor. Ve hepimizin esasında birbirimize rakip değil de hepimiz bu değerler zinciri içerisinde bir değer yaratıyoruz, bir değer oluşturuyoruz.
sektörümüze etkilerini ve turizm ekonomisi gibi önemli başlıkları alanında uzman panelinde da kongremize sponsor olan firma temsilcileriyle görüşme imkanı da bulundu.
Yarım asrın üzerindeki serüveninde zorlu kilometre taşlarını başarıyla geride bırakarak bugünlere geldi.
Turizm sektörü çok dinamik bir sektör. Küresel ve yerel ekonomiden ulusal ve uluslararası siyasete, dönemsel mevsim hareketlerinden çok daha uzun vadeli iklim değişikliklerine, ulaşımdaki gelişmelerden teknolojiyle birlikte farklılaşan tüketici beklentilerine kadar her konudaki gelişmenin tesir ettiği bir alan turizm. Kurulduğu bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri yarım asrı aşan süreden bu yana ülkemiz turizminin gelişmesi için çalışan Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak sektörümüzün geleceğini ışık tutma hedefiyle çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hızla değişen dünyada yeni fırsatlarla birlikte sorumluluklarımız da artıyor. Bizler bu durumun bilincinde ortak aklı öne çıkartacak şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Verimli bir kongre dileklerimle birliğimizin daim olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Türkiye, İspanya, Almanya ve Avrupa'da en fazla seyahat acentasına sahip ülkeler arasında Türkiye ön plana çıkıyor.